Detayları konuşmadan önce her zaman olduğu gibi röntgene bakalım.
Bakalım.
Neler öne çıkıyor Medipol Başakşehir Trabzonspor karşılaşmasına dair? Gelsin ekranlara. Bugün maçın röntgeninde hangi notlar var? Trabzonspor'un kadrosunda ilk kez yer alan 6 genç oyuncu vardı. Kaleci Kaan da onlardan bir tanesiydi. Trabzonspor Spor Toto Süper Lig'de 7 maçtır kazanıyor. Medipol Başakşehir Spor Toto Süper Lig'de 5 maçtır kazanamıyor.
Ve hatta hepsini kaybediyor.
Medipol Başakşehir'in ilk 11'indeki 6 oyuncu 30 yaşın üzerindeydi. 26 haftada toplam 242 dakika süre alan Yusuf ilk golünü attı. Bugünün öne çıkan notları böyle değerli izleyiciler. Müthiş bir başarı Trabzonspor için. Yani 10 maçta 28 puan toplamak Abdullah Avcı ile müthiş bir sayı. Bununla beraber çok eksik bir Trabzonspor'dan bahsediyorduk. Uğurcan'ın, Erce'nin, Arda'nın yokluğunda Kaan devraldı kaleyi. Belki ona bugün çok fazla iş düşmedi ama son dakikalarda Gulbrandsen'in bir şutu vardı. Onu çıkarmayı başardı. Bir şekilde Trabzonspor bugün yine kazanmayı başardı. Medipol Başakşehir içinse işler iyi gitmiyor. Bülent TİMURLENK, ilk sözleriniz ne olacak?
Trabzon'dan başlayalım istiyorsan, kazanan taraf.
Kazanandan başlayalım.
Kazanandan başlayalım. Trabzonspor'un bu 7 maçlık galibiyet serisi öncesinde Antalya beraberliğini aldığı tarih 16 Ocak Seyhan. Bugün 19 Şubat. Her hafta bir maç oynanan bir sezonda değiliz ve asıl hikaye yani o 10 tane maçın içinde 9 galibiyet bir beraberliği alan takımın bütün bunların hepsini 1,5 ayda başarmış olması. Normal sezonda 10 hafta yapar ki bu sana 2,5 aylık bir süre yapar.
Evet.
Bir taraftan Trabzonspor biliyorsun kupaya veda etmişti ama bir taraftan da Süper Kupa maçını oynadı. O yüzden hani maç trafiği, evet, aynen Başakşehir'i yenerek.
Yine Medipol Başakşehir'i yenerek kazandı.
Şimdi Trabzonspor cephesinden başlarsak aslında şunu söylemek lazım. Başakşehir bu kadar zor durumdayken böyle bir galibiyet serisiyle gelen ama bu kadar eksik gelebilen bir Trabzonspor karşısında mutlaka 3 puan için çok fazla sarılacaktı bu işe. Çünkü neden? Şimdi Trabzonspor 11'inden bak. Geçen sene Trabzonspor'un bence ligin en iyi bek performanslarını böyle bir düet gibi, orkestra gibi kuran iki tane adamı vardı. Pereira ve Novak.
Novak.
Bugün onlar yoklar. Biri kontratını feshetti, biri Fenerbahçe'de. Serkan ve Marlon da yoklar. Ve bu sahaya çıkan Kamil Ahmet Çörekçi birçok mevkide oynuyor. Sol bek oynadı, sağ bek oynadı, orta sahada oynadı. Öbür tarafta da Faruk var. Ve kalede de çok genç bir kaleci.
16 yaşında.
Evet, 17'si civarında olması lazım, öyle değil mi? 16-17.
16 diyebiliyorum.
Şimdi o noktada birinci kalecinizi, şimdi futbolda sakatlık var. Ama böyle bir sezonun içinde hem Uğurcan'ı hem de Erce'yi ikisini birden Covid yüzünden kaybetmek büyük talihsizlik. Yoksa sakatlık dersen birçok takımın başına geliyor işte. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, her takım sonuçta sezon içinde.
Düzeltiyorum, Kaan 2003 doğumluymuş.
2003, 18 yaşında.
18 yaşında.
18 yaşında.
10 Ocak olduğu için 18 yaşında doldurmuş.
18 yaşında. Şimdi bir şeyi hatırlayalım. Trabzonspor geçen sene şampiyonluğu kaybederken her hafta haftanın 11'i ya da maçın oyuncusu seçiliyor. Gazetelerde, bizde, her yerde. Çoğu sefer Trabzonspor maç kazansa bile biz Uğurcan'ı haftanın 11'inde görüyorduk. Neden? Adam çok top kurtarıyor. Bir kalecinin çok top kurtarabilmesi için ona çok iş düşmesi lazım. Takım defansının derken defansın önündeki, yani kalecinin önündeki 4 kişiden bahsetmiyorum. Bütün takım defansının kötü olduğunun delaletidir bu. Kazansan da kaybetsen de kalecinin haftanın 11'inde ise bundan gurur duyulacak bir mesele yok. Benim ne kadar çok iyi kalecim var diye. Kalecinin evet gelen 2-3 pozisyonu kurtarmakla mükellef ama adamın çerçevesine sen 15 tane rakibe isabet ettirirsen hani el insaf belki 7 tane kurtarış yapar ama bir bakmışsın maçı 2-0 kaybetmişsin. Abdullah Avcı'nın bir düzelttiği budur. Üstelik de bu karşılaşmada dahil olmak üzere her seferinde biliyorsun Hugo'nun da sakat olduğu mesela bir dönem vardı. İşte Marlon başında bekleneni veremeyen bir oyuncuydu. Genç Serkan'la oynuyorsun. Abdullah Avcı'nın yarattığı bir takım savunması var. Edin İfti'nden buraya gelen başarının bir numaralı anahtarı bu. Çünkü Trabzonspor'un geçen sezonki tarifi şuydu. Öne geçtiği maçlarda 30 puan kaybeden ve sonunda da şampiyonluğu kaybeden takım. Bu değişim önemli. İkincisi az gol yemek, bu anlattığım tarife uyuyor zaten. Üçüncüsü, evet ligin ilk haftalarına bakarsan <clears throat> Trabzonspor açısından hani fikstüre bir kere Beşiktaş maçıyla başlamak hem Beşiktaş için hem kendileri için önemli bir dezavantajdı. Şimdi sezonun ilk yarısında Beşiktaş'a içeride, Galatasaray'a içeride, Fenerbahçe'ye deplasmanda, Başakşehir ve Kasımpaşa'ya da evinde kaybetmiş bir Trabzonspor var. Bu sezon yarışın içinde ya da zirve altında iyi mücadele eden iki tane takım, Antep ve Alanya deplasmanlarında da aldıkları beraberlik var. Sen tenis konusunda uzman bir insansın. Ben bunu servis kırmaya benzetiyorum.
Estağfurullah.
<laughs> Servis kırdırmaya, özür dilerim. Yani Trabzonspor geçen sene özellikle kendi sahasındaki derbileri, büyük maçları kazanarak şampiyonluk yarışında varken bu sene Beşiktaş ve Galatasaray maçlarını ve üstelik deplasmanda Fenerbahçe derbisini kaybederek sezon ilk yarısında servis kırdırmıştı. Birden fazla servis kırdırmıştı. Hani altılık bir oyunda nasıl döneceksen artık hani rakip için oyun 0-4 olmuş gibi düşün. Ama sonra ligin ikinci yarısında aynı tünele Abdullah Avcı ile girdiler bu kez. Bunlardan birincisi Beşiktaş maçı. Ligin en iyi futbol oynayan takımı hüviyetiyle çıktı Beşiktaş sahaya. Geriye düştüler ve maçı kazandılar. Bence dönüm noktası, biz yarışta varız demek için dönüm noktası burası.
Üçüncüsü, şu maçta uyguladıkları oyun planı üzerine bir şey söylemek lazım. Şimdi Aykut Kocaman'ın üzerinde kalan hani bir şekilde defansif takım anlayışıyla beraber ben Nwakaeme'nin yokluğuna rağmen Trabzonspor'un maçın ilk yarısında hücum eden, set oyunu oynayan taraf olacağını tahmin ediyordum. Öyle de oldu. İkinci yarı böyle de devam edebilirlerdi. Ama benim gözümde bir satranç tabirle Abdullah Avcı'nın şahmat yaptığı oyun şudur. Şahmat yaptığı oyun şudur. İkinci yarı mutlak kazanmak zorunda olan ki puan tablosunda Başakşehir çok daha alt sıralarda yer alabilir. Çünkü orada Gençler Birliği'nin mesela 2 maç eksiği görünüyor.
Evet.
Değil mi? Başakşehir 25, Gençler Birliği mesela 23.
23.
Alttakilerin hep maç eksiği var. İkinci yarı üzerine geleceğini iyi hesapladı Abdullah Avcı ve geçişi oynamaya başladı. Kendisine bu oyunu hazırlayan bundan 3 sene önce kendisi Başakşehir Teknik Direktörüyken Fenerbahçe Teknik Direktörü olan Aykut Kocaman'dır. O gün %60 topa sahip olan Başakşehir Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe'sine sahasında kaybetmişti. Bugün roller değişti. Ve ikinci yarıda o şahmat hikayesinde işte Yusuf'u sahaya sürüp, yani sonuçta bir oyuna bir oyuncu atıyorsun ve tabelayı alıyorsun. Trabzonspor açısından baktığın zaman herkes dönüp şunu söyleyebilir. İlk 8 maçta bu takım bir galibiyet mi den fazlasını alabilir miydi? Bence de alabilirdi. Bence de alabilirdi. Bugün sonuçta hani zirveyle olan 6 puan fark belki de biz zirvede 4 tane 51 puanlı takımda görebilirdik. Ama bir taraftan da şunu şöyle bitireyim. Geriye dönüp bir şeyleri değiştiremezsin hayatta. Eğer çok fazla kafayı takarsan geriye, ki Abdullah Avcı bunu çok iyi biliyorsun. Birçok basın toplantısı şunu söylemiştir. Geldiğinden itibaren kazanırken puan tablosuna bakmıyorum. Bakmıyorum, bakmıyorum diyordu. Söylemi buydu.
İkili istatistik de bu esnada ekrana gelebilir.
Gelsin.
Sayılar üzerinden de karşılaşmayı bir değerlendiririz.
Orada şu anda geldiği nokta şey puan tablosunda. Artık puan tablosuna bakabilir Avcı. Çünkü eğer geçmişte çok fazla uğraşsaydı, evet.
48 puana çıktı bu. Dile kolay. Evet, toplu oynama oranlarında evet Trabzonspor %53'e %47.
Trabzon ağırlıklı konuştum. Başakşehir'de çok şey anlatıyor.
Zaten 10'da 3 isabetli şutu var Trabzon'un, 7'de 1 Medipol Başakşehir'in. Şöyle bir bakıldığında pas isabetlerine hemen hemen yakın. Daha fazla rakip ceza sahasında topla buluşan bir Medipol Başakşehir var Trabzonspor'a kıyasla. Bu enteresan burada. Burayı nasıl değerlendireceksiniz merak ediyorum. Ortalarda 18'de 6 orta yapmış. Medipol Başakşehir daha çok orta denemiş Trabzon'a nazaran 8'de 2.
Bu ikinci yarıda çok da organize olmayan bir şekilde Trabzonspor'un kendi sahasına yaslandığı dakikalarda oluşan bir fark.
Buyurunuz. Evet.
16-12 ama asıl orada gerçek istatistik sonuçta gencecik bir kaleciyle çıkan Trabzonspor'un rakibe sadece çerçeveye bir şut atılmasına imkan tanımış olması.
Trabzonspor'un eksiklerini tamamladıktan sonra yapabilecekleri konusunda Bülent Timurlenk'in yorumunu merak ediyorum diyor Emel Hoca.
Tabii ki bu eksiklerden kastı sanıyorum hani şu andaki elinde kadro değil, hani önümüzdeki sezon fazlası diye sormuştur belki hocam. Ya bir noktada her takımın çıtasını yükseltmesi gereken mevkiler var. Mesela Trabzonspor açısından baktığın zaman ben genç Serkan'ın önünün açık olduğunu düşünüyorum ama sol bek mesela Marlon ve sanki bir kademe aşağıda duruyor. Ama bu konuda iki tane transfer yaptılar ki Berat ve Bakasetas o bölgeyi tam anlamıyla doldurdular. Kanatlarında Ekuban ve Nwakaeme olan takım başka üst...
Yunus'u nasıl buldunuz bugün bu arada?
Ya benim Yunus futbol şeyimde bu Trabzonspor'da biraz yani bu seviyede kapışabilmesi için biraz daha fazla şey var. Yani bir milli takım oyuncusu etiketi var üzerinde ama sanki kenardan gelip böyle Yusuf gibi bir sürpriz golle oyunun skorunu değiştirir ama ideal 11'e yerleşir bir oyuncu portresi yok benim gözümde. Yani ve Sayın Hocam'ın sorusunu şöyle cevaplandırayım. Sol bek, santrofor bu iki transferle ve ama eldeki kadroyu koruyarak yani biliyorsun hani geçen sene sonuçta takımın kilit isimleri ayrıldı. İyi bir santrofor ve iyi bir sol bekle birçok mevkiyi şu anda doldurdular. Yani önümüzdeki sezonki yarış için söylüyorum. Defans göbeği sorunsuz.
Hı hı.
İyi bir kalecileri var.
Murat Çelik demiş ki ben Trabzonspor'un kısır futbol oynadığını düşünüyorum. Topu ayağında tutan her takım Trabzonspor'u yenebilir. Siz ne dersiniz demiş yine Clubhouse'tan Murat Çelik'in sorusu.
Bugün Başakşehir ile Trabzonspor arasındaki fark Trabzonspor'un temaslı ve yakın oynamasıydı. Şu oyunda topu ayağında tutan takımı biraz tartışmamız lazım. Topu ayağında tutan takıma hayali değil ciddi bir pres yaptığınız zaman oyununu bozarsınız. Trabzonspor bu konuda mücadele gücü yüksek bir takım ve hani kaybettiği Galatasaray maçını hatırlayalım. Galatasaray bu ligin topu en çok oynamayı seven takımlarından bir tanesi. Maçın 10. dakikasından 42. dakikasına kadar top Trabzonspor'daydı. Galatasaray sürpriz bir atakla, kontrayla 1-0 devrede içeriye 1-0 önde gitti. Ve Trabzonspor'un iki pozisyonu var mesela oyun 0-0 iken. Bu da kaybettikleri maç. Ben Abdullah Avcı'nın oyunundaki gerçekliği şöyle anlatabilirim. Bakasetas ve Berat geldikten sonra takımın omurgası üzerinden baksınlar lütfen. Yani kaleci Uğurcan, Vitor Hugo, Berat, forvet arkasında oynayan Bakasetas ve yanına bir soru işareti koyacağımız ama son zamanlarda performans atmış Djaniny. Bir takımın omurgası size çok şey anlatır. Yarıştaki diğer takımların omurgasıyla hızlıca bir karşılaştırabilirsiniz. Kalede Altay, Atilla Szalai, işte orada bir önde efendim Gustavo, forvet arkasında Mesut, santrafor Samatta ya da Thiam Galatasaray'da, Beşiktaş'ta bunu görüyorsun. Bu omurga kalitesi üzerinden çok şey anlatabilirsin. Bu şey demek değil, beklerde oynayan ya da kanatlarda oynayan oyuncular önemsiz demek değil. Ama bir takımın omurgası her şey olmasa bile çok şeydir benim gözümde futbolda. Orayı sağlam kurmak zorundasın. Trabzon'da açık ne şu anda? Djaniny'nin yerine gelecek daha iyi bir. Bu illa Sörloth kalibresinde bir adam bulabilirsin demiyorum. Kolay iş değil 30 artı yapmak. Yani gol.
Bu arada maçın adamı da Yusuf'tu değerli izleyiciler. Yunus Mallı yerine oyuna girdi. Hemen golünü görelim önce. Tek golü maçın. Hatırlayalım Yusuf'un golünü. Gerçekten çok önemli bir... Burada topu taşıdı.
Abi çok
Kendi yarı alanından rakip yarı alana. Götürdü götürdü tek başına.
büyük enerji.
Gerçekten çok da güzel gördü ve orada tam 85 metre top sürüyor burada Yusuf Sarı.
Büyük enerji. Başakşehir için tabii inanılmaz yani bu. Bak iki kişinin dönüşüne. Bu arada Abdullah Avcı'nın bu çok az önce söylediğim gibi net bir taktiği.
Bu arada Pieros'u şu anda ekranda.
Ya evet, yaşlı kadro geri dönmekte zorlanacaktı.
Aynen öyle.
Ama ne kadar geri dönmekte zorlanırsan zorlan, buradası bak 1, 2, şu noktada dahil olmak üzere kırmızı görmüyorsun orada, geride adam var. Stratejik olarak net bir tabiri caizse Yugoslav faulü yapman gereken pozisyon.
Evet, aynen öyle.
Yani bunu yapmıyorlar ve yiyorlar golü.
Çok güzel bir gole imza atıyor Yusuf Sarı. Sonradan oyuna girerek zaten maçın da adamı oluyor bu şekilde değerli izleyiciler. 12 dakika oyunda kalıyor.
Bir cümle ekleyeyim mi?
12 topla buluşuyor. 12 kez bir de gol atıyor. Buyurunuz.
Evet. Yusuf Sarı için zor bir durum var. Şöyle, Abdülkadir Ömür de varken bu kadronun içinde ben yeteneklerine inandığım, iyi mücadele eden bir oyuncu ama Abdullah Avcı geldiğinden itibaren de Ekuban'ı kanada çekip işte Abdülkadir Ömür'ü forvet arkasında kullandığı ya da şu andaki haline bakarsan Bakasetas transferiyle beraber Ekuban'ı yine o kanatta düşündüğü bir oyun içinde Yusuf hep yedek.
Evet.
Ama maçta bir an var golü attıktan sonra Yusuf'un, Seyhan. Taç çizgisinin orada Başakşehirli oyuncuya pres yaptı, bastı. Ya bundan önceki aldığı dakikalarda dikkatle izlediğim bir oyuncu. Her seferinde bir zoom'la yakın planda ekrana gelmiyor ama insanın suratında bir güvensizlik duygusu vardır ya, bir panik duygusu. O golü atmış Yusuf'un suratında güller açmıştı. O şeyi yaparken, gol sevincinde değil, o presi yaparken resmen adamın, çocuğun suratına özgüven gelmişti. Yani genç kaleci arkadaşımız için de söyleyeyim.
Kaan için evet.
Bir daha görev düştüğü zaman, bir daha görev ona geldiği zaman bugün elbette hiç unutmayacak ama hiçbir zaman bir daha bugünkü kadar heyecanlı olmayacak. Yani çocuk, yani o bu kadar genç takımda o kadar maçları var bu çocuk kaleci yani. Yüzlerce olmasa bile en az 150 tane bugüne kadar maça çıkmıştır yani. Milli takım düzeyinde de şey olan bir kaleci ama Burası yüksek sahne. Yani burası büyük sahne yani.
Evet.
Şarkı söyleyenin de sesi detone olur. Kalecinin de elinden top kayar. Oyun böyle bir oyun.
Peki Bülent TİMURLENK, şimdi tabii Trabzonspor haftaya Fenerbahçe ile karşı karşıya gelecek. Dolayısıyla gözler Trabzon'da oynanacak bu mücadeleye de çevrilmiş durumda. Clubhouse'tan soruları alırken oradaki dinleyicilerimizin de çoğunlukla bu çerçevede sorular sorduğuna şahit olduk. Arka arkaya alalım o soruların hepsini. Onun üzerinden haftaya oynanacak Fenerbahçe karşılaşmasını konuşalım. Fenerbahçe derbisinde Trabzonspor'dan avcı oyunu dediğimiz maçları 1-0'a kilitleyen oyunu görür müyüz? Bu bir Burak Ütücü'nün sorusu.
Hemen gidelim mi cevabına bunu?
Peki tamam.
Ya da istiyorsan.
Arka arkaya dedim soruları alalım ki üzerine yorumlayalım.
Tabii.
Osman Şen demiş ki gelecek hafta oynanacak Fenerbahçe maçında bu hafta eksik olan isimleri kadroda görebilecek miyiz?
Evet.
Osman Bey'in sorusunun ardından Egemen Aslan, Trabzonspor'un oyununun rakip takımlarca çözüldüğünü düşünüyorum.
Buradan
Gelecek hafta Fenerbahçe karşısında zorlanmalarını bekliyor musunuz demiş. Ve bir sorumuz daha var mı arkadaşlar? Tamam, bu kadar. Evet.
nereden? Sondan mı başlayalım hatırlamak için?
Sondan değil, isterseniz Osman Bey'in sorusundan başlayalım. Şimdi tabii Covid vakaları olduğu için onlarla ilgili bir durum
Testin pozitif çıktığından itibaren 10 gün sayan. Eğer ama tabii 10 günde
aynen öyle, yani kestirmek, tekrar pozitif çıkma ihtimali de var. Onu çok kestirmek mümkün değil. Onu söylemekte fayda var. Bülent TİMURLENK, ekleyeceğiniz bir şey var mı?
hayır yok yani Covid konusunda ben bir kere öncelikle geçmiş olsun diyorum arkadaşlara.
Evet, herkese geçmiş olsun gerçekten de.
Biraz fazla bir vurgun yediler yani 7 kişi falan böyle. Ama ben yetişeceklerini düşünüyorum. Diğer sorularda hangisinden devam edelim?
Ben de aynı fikirdeyim. Önce ilk soruyla devam edelim. İlk soru ekranlara gelsin bir kez daha. Fenerbahçe derbisinde Trabzonspor'dan avcı oyunu dediğimiz maçları 1-0'a kilitleyen oyunu görür müyüz?
Bu biraz Erol Bulut'un oyun planıyla alakalı olacağını düşünüyorum. Mesela Erol Bulut'un Alanya maçında bir oyunu sahasında kaybedip geçiş oynama isteğine itiraz eden bir noktada, hani bunu böyle adlandırmak kötü bir şey ama Türkiye'de böyle bir şey var biliyorsun. Fenerbahçeli yorumcular diye bir şey var.
Evet.
Bu büyük bir baskı oluşturuyor teknik direktörün gözünde ve doğrusunu söylemek gerekirse Trabzonspor'a karşı da Fenerbahçe'nin oynaması gereken Trabzon'daki oyun geçiş oyunu. Çünkü karşı tarafta Nwakaeme, Ekuban ve Bakasetas var. Yani elindeki Alanya'daki Bakasetas'la geçen sene Erol Bulut bu oyunu oynuyordu. Bu arada Avcı oyunundan kastımız şunu söyleyeyim. Evet, Avcı'nın takımı zor gol yiyen bir takım haline geldi. Ve unutulmaması gereken bir şey var. Fenerbahçe deplasmanında ilk 45 dakika çok iyi futbol oynamışlardı o Newton döneminde. 1-0 öne geçtiler. Dakika 38-39'du. Abdülkadir Ömür'ün ceza sahasının dışında düşürüldüğü pozisyonda Ömür bir adım daha devam edebilse belki içeride olacak hareket.
Yani aksiyonu orada tamamlandı faul şeyinden. Sonra Fenerbahçe belki sezonun en iyi futbolunu oynadı ikinci yarıda.
3 gol birden buldu zaten.
Benim gözümde. 3 gol birden buldu. O yüzden şu anda her şeyin bir artısı eksisi yazılırken üstelik de daha da güçlenmiş bir Fenerbahçe kadrosu. En azından Mesut'un varlığıyla mutlak kazanmak bir noktada zorundalar bu yarışın içinde gördüğün gibi. Hani bana beraberlik yeter oyunu içine girer mi Erol Bulut? Galatasaray derbisinde girebilirdi. Neden? Çünkü 3 puan öndeydi.
Evet.
Yani sen 3 puan öndesin. En azından deplasmandaki derbide berabere kalmışsın ama şu anda hesaplar öyle değil. Emin ol yarınki Alanya Galatasaray maçının sonucu bile Fenerbahçe tabii oynanmamış daha maçı var. Göztepe ile oynayacak. Önümüzdeki haftaki taktik kafaları değiştirir diye düşünüyorum. Ama Trabzonspor cephesinde bildiğim bir şey var. Bu kadar uzun bir galibiyet serisiyle buraya gelen Trabzonspor'un gerideyken ben bu maçı kazanmaktan başka çarem yok felsefesiyle sahada olacağına inanıyorum. Ama bu cümbür cemaat hücuma gitmek demek değil. Onu söyleyeyim.
Ve Egemen Aslan'ın sorusu, Trabzonspor'un oyununun rakip takımlarca çözüldüğünü düşünüyorum. Gelecek hafta Fenerbahçe karşısında zorlanmalarını bekliyor musunuz? Bir kere çözüldüğünü düşünüyor musunuz? Önce bunu sorayım.
Yok, çözüldüğünü düşünmüyorum. Çünkü birileri çözmüşse zaten Trabzonspor'un galibiyet serisi biterdi. Yani bir gün her galibiyet serisi biter ama hani çözülmek derken Avcı'nın çok önemli büyük şifreleri var mı? Hayır, takıma yaptığı katkılar var ve son 3 maçı santroforlarının ya da kanat oyuncularının değil, Bakasetas'ın golleriyle kazandılar bu Yusuf'un öncesinde. Sonuçta doğru yerlere doğru transfer yapıp top rakipteyken topun arkasında kalmayı başaran, iyi mücadele eden, bir de bu hocanın ekibi var yani bütün hafta boyunca bir şey olarak hani kondisyon, sağlamlık açısından bu takımı tutan. Elbette zafiyetleri var mı? Var. İyi bekleri yok Trabzonspor'un. Önümüzdeki hafta için düşünürsek Osayi Samuel'in mesela sağ kanatta dönecekse Marlon zorlayabilecek bir oyuncu ama şöyle bir şey var. Karşı tarafın zayıflığı karşısında sizin artı kabul ettiğiniz adamlar nasıl futbol oynayacak?
Evet.
Bir de bu var. Yani kağıt üzerinde zorlar diyorsun ama sonra mesela senin oyuncun seni yanıltıyor. Yani bir de böyle bir gerçek var. Ama Fenerbahçe cephesinden ve Trabzon cephesinden baktığın zaman eğer burada Berat oynuyorsa öbür tarafta Gustavo'nun oynaması, Gustavo oraları süpüren bir adam ve unutmayalım Galatasaray maçında yedikleri golün aynı pozisyonunu bir sonraki maçta verdiler ya da farklı kazandıkları maçta göbekte yine oradan golü yediler. Gustavo oraları süpüren adam yani.
Galiba yine Erol Bulut'un yapacağı tercihler. Yani hem 11 tercihi hem oyun tercihi.
Ha, evet. Galatasaray yarın Alanya'da puan kaybederse ben Erol Bulut'un beraberlik de bana yarar planıyla çıkacağını inanıyorum. Ama bunu görebilmemiz için önce Galatasaray ile Fenerbahçe'nin maç yapması lazım bu hafta sonu.